Değerli üreticilerimiz, bugün sizlere zeytinde budama konusunda bilgiler vermeye çalışacağız. Zeytinde budama, ağacın taş teşekkülünü iyi bir şekilde oluşturmak, güçlü bir yapıya sahip olmasını sağlamak, aynı zamanda ağacımızı sürekli olarak verimli kılmak adına ağacımızın bir kısmında ya da tamamında yapmış olduğumuz kesme işlemine biz budama adını veriyoruz. Budama 3 ana başlık altında toplayabiliriz. Zeytinde budama öncelikle şekil budamasıyla başlar. Şekil budaması yeni dikilmiş fidanlarımızda 5 yaşına gelene kadar, yani mahsule yatana kadarki süreçte ağacımızın genel çatısını oluşturmak, iskeletini oluşturmak adına yapmış olduğumuz kesme işlemine biz şekil budaması adını veriyoruz. İkinci olarak bahsedeceğimiz budama şekli mahsul budaması. Mahsul budaması ise verime yatmış olan 5 yaş ve daha yaşlı ağaçlarımızda verimi sürekli kılmak, her sene verim alabilmek adına yapmış olduğumuz budama şeklidir. Buradaki asıl amacımız ağacın tüm yaprak ve dallarının güneşten istifade etmesini sağlamak, hava sirkülasyonunun da aralarından, yaprak aralarından geçmesine izin verebilmektir. Sonuncusu ise gençleştirme budaması. Gençleştirme budamasındaki amaç artık iyice yaşlanmış, odun dokusu iyice kalınlaşmış olan ağaçlarımızda bu kalın odunları kesmek suretiyle ağaçlarımızı tazelemek ve verimliliğini tekrardan arttırabilmek amacıyla yapmış olduğumuz budama şeklidir. Budama işlemine başlamadan önce hatırlatmak istediğimiz birkaç husus var. Bunların başında ve en önemlisi aslında şu. Zeytinde budama sadece ve sadece sağlıklı ağaçlarda yapılır. Yani ağaçlarımızda eğer bir hastalık unsuru ya da herhangi bir sebepten dolayı yaprak dökümü, kuruma belirtisi tarzında belirtiler görüyorsak bu ağaçlarda budama ya ertelenir ya da bir sonraki sene için ötelenir. Burada önemli olan ağacımızın gerçekten kendinin sağlıklı olduğuna inanmaktır. Özellikle zeytin dal kanseri, halkalı leke hastalığı ya da vertisilium hastalığı gibi hastalık etmenlerinin bulunduğu bir ağaçta budama yapılırsa, budama ekipmanlarımızla beraber özellikle testere, makas ve diğer motorlu testere gibi ekipmanlarımızla birlikte hastalık etmenlerini bu aletlerle taşıyıp sağlıklı ağaçlarımıza hızlı bir şekilde bulaştırır ve bütün bahçemizde hasta etmiş oluruz. O yüzden bu tür ağaçlarda budama bir süre sağlığına kavuşana kadar ağacımız ertelenir, tedavisi yapıldıktan sonra budama işlemi gerçekleştirilir. Şu an sizlerle birlikte genç bir gemlik çeşidi zeytin ağacımızda mahsul budamasını birlikte yapacağız. Buna başlamadan önce de sizlere kullanacağımız ekipmanlarla ilgili kısaca bilgi vermek isterim. Bunun için bir meyve budama makası, bir adet el testeresi ki orta boy olması genelde tercih edilir.
Bunun yanında da mutlaka ve mutlaka olmazlarımızdan bir tanesi testeremizi her ağaçtan sonra, makasımızı her ağaçtan sonra dezenfekte etmek için daha önceden hazırladığımız %10'luk çamaşır suyu çözeltisi mutlaka yanımızda bulunuyor. Budama için ağacımızın başına geldiğimizde yapacağımız ilk iş öncelikle çıkabilecek olan kalın dallarımızı tespit etmektir. Kalın dallarımızı tespit ettikten sonra ince dallar üzerinde dal çıkarma işlemi uygulanır. Bunu yaparken de dikkat edilecek asıl husus mutlaka birbirini üzen dallar çıkartılır. Hem güneş ışınlarının bütün yaprakları göreceği şekilde bir budama yapılır hem de hava sirkülasyonu rahatça ağacımızın içerisinden hareket edebilecek bir format verilir. Ağacımızda öncelikle belirlemiş olduğumuz kalın dalları çıkartarak işlemimize başlıyoruz. Kalın dallarımızı çıkarttıktan sonra yapacağımız iş birbiri üzerine binmiş olan obur adını vermiş olduğumuz ince dallar üzerinde budama yapmaktır. Ve sonrasında da budamamızı tamamlıyoruz. Ağaç üzerimizdeki obur dallarla ilgili kısaca bilgi verelim. Obur dallar görmüş olduğunuz ana dalın üzerinden çıkan ve ana dalımızda yarışan, aynı zamanda çok daha sağlıklı görünen ve yaklaşık bir 5-10 santimlik kısmında hiçbir şekilde yaprak olmayan dallarımızdır. Bu obur dallar diğer sürgünlerimize ve ana sürgünlerimize rahatsız ettiğinden, güneş ve hava sirkülasyonunu kestiğinden dolayı bunlar dibinden kesilmek suretiyle çıkartılır. Üreticilerimizden budama konusuyla ilgili gelen en önemli sorulardan bir tanesi de budama zamanının ne zaman yapılması gerektiğidir. Bununla alakalı da kısaca bir bilgi verelim. Budama zamanı normalde zeytin ağaçlarında hasat tamamlandıktan sonra başlar ve zeytin tomurcuklanma dönemine kadar devam eder. Ancak özellikle don tehlikesinin yoğun olduğu bölgelerde biz don riskinin tamamen geçtiği günlerden itibaren budamayı öneriyoruz.
Örneğin Manisa ve Akhisar bölgemizde zeytin tarımının yoğun olarak yapıldığı bölgelerde Şubat'ın ikinci yarısından sonra budamaya başlanılması ve çiçeklenme başlangıcı ya da tomurcuk oluşum dönemine kadar budamanın devam etmesi çok daha ideal bir budama zamanı olarak önümüze çıkmaktadır. Zeytinde budama işlemimiz tamamlandıktan sonra yapılması gereken en önemli şey mutlaka mevcut budama yaralarının kapatılmasına yönelik %2'lik bordo bulamacı uygulamasının yapılmasıdır. Bordo bulamacı uygulamasının yapılmasının dışında özellikle çıkartılmış olan kalın dallarda eğer geniş yaralar oluştuysa bu yaralara %5'lik göztaşı eriği ya da aşı macunuyla mutlaka ve mutlaka kapatılmalıdır. Önemli hususlardan bir tanesi de budama atıklarımız. Budama atıkları genellikle birçok bölgede yakılarak imha edilmektedir. Ancak çok değerli bir organik madde olduğunu da unutmamak gerekir. Bu yüzden özellikle üreticilerimizin sap parçalama ya da dal kırma makineleriyle mevcut olan kalın odunları aldıktan sonra ince sürgün ve budama atıklarını birkaç gün bekletip toprağa karıştırmaları topraktaki organik maddemizin artması açısından da önemli avantaj sağlayacaktır.